Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Bellona'dan yine enerji dolu geldik size. Bellona'da yok yok. Yüzde yetmişe varan indirimler. Kredi alıyorsunuz, faiz ödemiyorsunuz. Size konsept uyguluyorlar. Ne dedim ben size? Bir kadın nasıl süsleniyor, püsleniyor, evet bir yere gidiyor, gezmeye gidiyor. Evinizi, dairenizi Bellona o şekilde değerli izleyicilerimiz konsept uyguluyor. Konsept nedir? Yatak odamız, oturma odamız, e, mutfağımız, çocuk odamız hepsi birbirine uyması, halımıza kadar. Çok önemli. Şöyle ben geçiyorum, şöyle geziyorum Volkan'la birlikte. Mesela şu renge ben bayıldım. Küt diye bayıldım. Beni ayıltabilirseniz aşk olsun. Ne kadara düşmüş? Şöyle bakalım. Şu an bin sekiz yüz doksan dokuz euro. Öyle devam ediyoruz. Mutfakta yüzde yetmişe varan indirimler değerli hanımlarımız. Mutfak bizim için çok önemli. Bulaşık makinamız, ocağımız, efendime söyleyeyim dolabımızı açtığımız zaman bu rahatlık. Mutfağımızın pratik olması bizler için çok önemli. Benim oğlum misal, ben bazen yemek yaparken geliyor yanıma, aman Allah'ım kucağına alma, almak zorundasın. Ellerim dolu mu? Çöp mü atmak istiyorum? Çocuk elinizde mi? Şu şekilde burayı açıp kapatabiliyorsunuz efendim. Onun için mutfak bizim için pratik olması gerekiyor. Çok önemli. Değerli izleyicilerimiz, Bellona'dan bu haftalık bu kadar diyorum ben. Burası enerji dolu, çok güzel. Ben her geldiğimde burada kendimi çok enerjik hissediyorum. Cebimizde para mı yok? Hiç üzülmüyoruz. Size kredi konusunda tekrarlıyorum, yardım ediyorlar ve kesinlikle faiz ödemiyorsunuz. Benden bu kadar, işim acele. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık Bellona'dan. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Kahveleriniz, çaylarınız afiyet olsun efendim.